Evet, bugün arkadaşlar ödevim vardı, onu yaptım. Like atıp abone olur musunuz? Bakın buna otopark falan yaptım. Otopark var yanlarında. Adı da EB Düğün Salonları. Şöyle bakın, otopark diye yazdım. Tabi öyle iş. Bu da İmrefe Buğlem anlamına geliyor. Yani kardeşimle isim aynı. Arkadaşlar şöyle bu. Flash açtım. Şöyle şöyle. Bu arada benim kameram bozulmuş. Bu uygulamayı yükledim. Adı kamera. <laughs> Ya aynı bir şey fark etmiyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.